Bir yapalım biz, sonra siz de yapacağız. İzle bizi. Aynı anda. Benden çıktığında sen de atacaksın. Tamam mı? Atma, sen atma. Bekle.
Evet, dur, 30, 4, 5, anlaşıldı mı? Evet, kal. Sol el duvarda. Sol bakalım. Aynı hareket, evet, devam. Evet, çok kasma. Evet. Evet, burası Büyük Şahin. Evet, dönüyoruz. Evet, buradan Büyük Şahin. Haydi bakalım. Bu şekilde. Evet, 4. Evet, başla. Evet. İkisi de kelebek yap. Her iki ayağını yaptın mı? Her iki ayağını evet, otur kelebek yap. Evet, otur kelebek yap.
Basketbol kursuna geliyorum. Burayı faydalı buluyorum, güzel. Yani stres atıyorum. Zevkli bir alan, bize fayda da sağlıyor. Başkanımıza teşekkür ederim.
Spor okulundan geliyorum. Haliliye basketbol yapmak için geldim. Aslında buraya gelince stres atmış gibi oluyorum. Basketbol çok güzel ve Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz.
Basketbola spor yapmak için geliyorum. Stres atmak için geliyorum. Ve eğlence niyetine geliyorum buraya. Basketbol çok güzel bir spor dalımız bizim. Ve Mehmet Can Polat, başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Yaz tatilinde okullar kapandığında buraya geliyorum. Burada hem güzel vakitler geçiriyorum hem de çok güzel arkadaşlıklar ediniyoruz. Ben beden eğitimi öğretmeni olmak için, antrenör olmak için burayı seçtim. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz.
Basketbol kursuna hem spor yapmak amaçlı hem de kendimi geliştirmek amaçlı geliyorum buralara. Burada öğretmenlerimiz çok iyi bir şekilde antrenman yaptırıyor bize. Hem ısınıyoruz hem de sporlarımızı yapıyoruz. Haliliye Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediye'mizin açmış olduğu bu kursa geliyorum. Bu imkanı bize sağlayan, burada çocukların, herkesin spor yapmasını sağlayan Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'ın açtığı tekvando salonuna gelip tekvando sporunu öğreniyoruz. Buradan Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Ben bugün kaydoldum tekvandoya. Tekvando öğrenmek için geliyoruz. Yarın öbür gün müsabakatlara katılacağız. Mehmet Can Polat'a açtığı kurslar için çok teşekkürler ediyoruz.
Tekvandoya bugün başladım. Tekvandoyu öğrenmek çok istiyorum. Tekvandoyu yapan Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyorum.
Buraya yeni başladım yaz kursu için. Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Yaz kursunda başladım. Bize bu imkanı veren Mehmet Can Polat'ımıza teşekkürler ederim.